Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Busworld iki bin yirmi üç otobüs fuarındayım. Videolar çekmeye devam ediyorum. Irizar'ın standındayım. Sizler için şimdi Irizar'ı inceleyeceğim. Evet arkadaşlar, bugün fuar basına açık olduğu için Irizar da standını hazırlıyor yarına. Şimdi ilk önce Irizar i altı S'in içine girmek istiyorum. Bir bakalım araçta neler var neler yok. Şöyle ilk girelim. Aracımızın kokpiti gayet güzel dizayn edilmiş. Şık bir şekilde bizi karşıladı ve hayalet ekranımızı şurada görüyorsunuz. Burada ikinci bir ekranımız daha var. Buradan multimedya ekranımız. Burada da otobüs için gerekli tuşlarımız mevcut. Işıklar, tuvalet olsun. Şöyle hemen arkayı dönüp içine baktığımızda şöyle bir ne, aynen. İçine baktığımızda gayet güzel, şık, konforlu bir araç. Bildiğiniz gibi Irizar bayağı beğeniliyor. Türkiye'de sayılı var. Ama Avrupa yollarında bayağı beğenilen bir araç. Burada tuvaletimiz mevcut. Şoför yatağımız var burada. Şöyle üst dolaplarımızı görüyorsunuz. Uçaklardaki gibi uçak konforunda bir araç zaten bu da. Şöyle isterseniz yandaki araca geçelim. O daha V I P, daha güzel. Şu şekilde hemen şöyle. Bu kameranın konumlandırılması şeklinde şu diğer araçta size göstereceğim. Bu aracımız kısa olan, bu da uzun V I P aracımız. Şöyle bu ışık yansıması bayağı oluyor. Önce dış kısmına bakalım aracımızın. Gayet uzun ve heybetli bir araç. Gerçekten fuarın gözdesi olabilir bu aracımız. Şöyle hemen içine geçelim bu aracımızın da. Şöyle. Şurada bir şöyle netleyeyim.
Bu artık kahve makinesi mi oluyor? Tam olarak anlayamadım. Bilenler varsa yorumlarda belirtsin bunu. Ben tam çözemedim ne olduğunu bunun. Şurada şöyle iki tane kameramız mevcut. Şurada yine üç yüz altmış kameramız mevcut. Şöyle göstereyim. Şuradan şöyle sesini bile kısabiliyormuşuz. Baya güzel. Biraz küçük olmuş olabilir. Şurada multimedya ekranımız var. Şöyle güzel bir direksiyonumuz var. Hoş bir şoför koltuğumuz var. Şöyle bu aracın şu şekilde gördüğünüz gibi baldır destekli koltukları mevcut. Bayağı güzel bir V I P bir ha-, hava katmış bu araca. Şöyle üst aydınlatmalarımız olsun. Diğer araçtan farklı. Burada bir dolabımız yok. Yine tuvaletimiz mevcut. Şu şekilde bayağı iyi ve güzel, premium duran bir araç. Şöyle arka tarafına doğru gidelim. Bir de bu iki artı bir olursa bayağı geniş ve güzel olur. Gerçekten. Aracımız bu şekildeydi. İsterseniz videoyu kapatalım. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Siz bu araç hakkında neler düşünüyorsunuz yorumlarda belirtin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.